Al al al, Hirahanım kedisine süt verecek. Kedi bize saldırıyor. Bak bak bak. Dur bekle, dur bekle, gelek dur. Dur, çık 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 çık. Çık oradan, çık oradan. Pisi pisi, bekle bizi. Hani terliğim benim kızım? Gel. Hirahanım gel. Al bunu. Gel kediye hadi süt verelim. Bak kedi üstümüze zıplayacak. Allah'ım Allah'ım gel buraya gel. Pis, pis, pis. Gel içeri girme gel. Gel. Gel pisi pisi. Bak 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 çıldırdı çıldırdı bak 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 bak. Ay üstümüze atlayacak. Gel. Gel kızım gel, tut tut tut. Al. Al, tut bunu indir. Ay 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 ama sen durmuyorsun ki biz bunu indirelim. <laughs> Korkma. Korkma kızım korkma. <laughs> Ah, ah, Hirahanım yiyecek. Ah, ay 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 ah, ah. Ay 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 ay. Gel, gel hadi indirelim buraya. Ya ama sen bırakmıyorsun ki biz indirelim. Bak üstümüze atlayacak. Gel. Gel gel ay. Ay. Aa, aa, bu bizim üstümüze atlayacak kızım. Ay bu nasıl bir kedi? <laughs> Gel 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 gel. Kaç kaç kaç. Kaç bıraktık kaç. Kaç. Gel gel. Gel, ne oldu? Korktun mu? Senin üstüne atlıyor. Ay. Dur kızım dur, saçını düzelteyim dur. Yapma öyle kızım yapma.
Anne ben nerede? Geriye buldum ya.
Ha.
Anne ben çekeceğim.
Hadi çek tamam, hadi sen çek. Dur. Dur ben tutayım. Dur. Hadi sen sev kediyi, sev sev, bak mama yiyor, sev. Sev, ben seni çekeceğim hadi. Sev. Pis pisi de pis pisi pis pisi. Hadi gel pisi pisi yemek yesin, rahatsız etmeyelim onu. Bay bay yapalım. Bay bay yap arkadaşlarına.
Hayır.
Söyle arkadaşlar kedim güzel mi?
Hayır.
Hadi söyle bir kere.
Yok.
Hirahanım. Söyle arkadaşlar kedim güzel mi?
Kedim güzel mi? Çok güzel.
Çok güzel bence de. Bence çok güzeldi. Alkış. Hadi bay bay yap. Bay bay.
Hayır. Hayır.
Bay bay yapmayacaksın mı? Yok kızım yok. Bay bay yapalım hadi. Bak pisi pisi sütünü ekmeğini yiyor. Rahatsız etmeyelim onu hadi.
Hayır.
Nasıl hayır? Bay bay.
Ben severim.
Tamam sev sev, yemeğini yesin sonra sev, tamam mı?